Bu ne kadar sürer bu süreç?
Bizim için yani damara gittikten sonra atlar.
Ha iyi.
Sadece form doldurma falan için.
Hı. Hadi ya. İşte pastırma sucuğu dayadılar, dayadılar.
Ne bileyim şey işte oradan
Var yine tutarsa
Pınarbaşı.
Ya açık açık.
Yusuf'cum geç kaldın ya.
Hüseyin Rahmi.
Yok.
Efendim?
Böyle çekersen sadece görüntü için geldik.
İdareciler de orada içeride bekliyor. Niye?
Maşallah.
Siz gene isterseniz arkaya geçin. Boş.
Biraz arada bir bakarsınız, yudumlarsınız. Ondan sonra.
Tabii bu pandemi sürecinde canla başla çalışan çalışanlarımız, yetkililerimize de teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah bu verdiğimiz kanlar ihtiyaç sahiplerine, hastalara şifa olur.
İnşallah.
Bu süreçte gerçekten bu işi yapmak, bağış yapmak da büyük cesaret çünkü koronadan korkuyor herkes, çekiniyor. Ona rağmen gelip burada Türk Kızılay'ına bağış yapmak, destek olmak bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum. İnşallah ihtiyaç sahiplerine ulaşsın, şifa olsun. Kızılay'ın da başarının devamını diliyorum inşallah.
Ayakta kalmayın.
Durmuyor.
Var bir de sen kimsin diye.